Herkese merhabalar. Evet, 9. sınıf matematik dersime hoş geldiniz. Denklemler, birinci dereceden denklemler, bir bilinmeyen denklemler çözeceğim. Genel istek üzerine sorular çözüyorum. Sizler de istekleriniz olursa yorumlarınızda belirtebilirsiniz çocuklar. Hemen başlayalım. Verilen denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Denklemde eğer bir parantez içerisinde bir ifade görüyorsanız parantez kaldırmak zorundasınız çocuklar. Bu önceki senelerde öğrendiğiniz bir kural. Biliyorsunuz işlem önceliğinde ilk öncelik parantezindir. Burada x ile 2'yi toplayamıyorsun. X'ten 1'i çıkartamıyorsun. Ne yapacaksın? Mecbur parantez kaldıracaksın işlemi yapmak için. Kaldırabilmek için de dışarısındaki sayıları dağıtacaksın içeriye. 3 çarpı x 3x. 3 kere 2 6. Şimdi eksi olduğu zaman bakın burada bir parantez var. Parantez kaldır. Eksi olduğu zaman işaretiyle beraber dağıtmanıza yarar var. Çünkü eksi işaret değiştirtir adama. Eksi 2 çarpı x eksi 2x. Eksi 2 çarpı eksi 1 eksi çarpı eksi artı 2 kere 1 2. Evet, şu an parantez kaldırıldı. Toplama çıkarma toplama mevcut. Yalnız tabii ki bilinenlerle bilinmeyenler bir arada olduğu için ne yapacağız? Bilinenleri bir arada, bilinmeyenleri bir arada toplayacağız. Bilinmeyenler eşittirin hem ikisi de sol tarafına konumlanmışlar. Dolayısıyla onları yer değiştirmeyin. Yanlarındaki bu artı 6'yı atın karşıya, artı 2'yi atın karşıya. Atma sırası mühim değil. Artı 2, eksi 2 diye geçti. Önemli olan ters işareti, ters işlemi olarak karşıya atmak. Artı 6 da karşıya eksi 6 diye geçti. Bunlardan kurtulduk. Burada kaldı 3x, eksi 2x, 1x. Burada 10 eksi 2, 8, 8 eksi 6, 2. Çözüm kümesi kimmiş? Evet, 2'ymiş. Evet, öğrencilerin en çok zorlandığı rasyonel denklem. Rasyonel denklem kesir şeklinde görülen denklemlere biz rasyonel denklem diyoruz. İki türlü yapılabilir bunlar. Bu şekilde karşılıklı eşitlik olarak verildiği zaman içler dışlar çarpımından yapabilirsiniz. 5'in çaprazında x artı 3, 2'nin çaprazında 2x artı 1. Buradan yapabilirsiniz. Veya her zaman rasyonel denklemde kullandığımız payda eşitleme. Payda eşitlemeden de yapabilirsiniz. Yani 2 ile 5 kaçta eşitlenir? Bunlar asal sayı olduğu için birbirlerinin çarpımında eşitlenir diyorsun. 2 kere 5 10. 2'nin altına 5. 5'in altına 2 yazabilirsiniz. İstediğiniz yöntemi kullanın. Böyle iki oranın eşitliğinde payda eşitleme de olur. Zaten aynı yola çıkacak. Çapraz çarpımlarında eşitleyebilirsiniz. Çapraz çarpım eşitlemeden yola çıkmak istesek 5 çarpı x artı 3.
2 çarpı 2x artı 1'e eşitmiş. Evet. Evet, dağıtalım. 5 çarpı x 5x. 5 kere 3 15. 2 çarpı 2x 4x. 2 kere 1 2. Evet, tabii ki böyle karşılıklı bir bilinmeyen denklemler olduğu zaman ilk önceliği bilinmeyenlere verin. Yerleştirmede küçük bilinmeyeni büyük bilinmeyenin yanına gönderin. 4x ufaktır 5x'ten gitsin yanına. Bunlar kavuşsunlar. Başka türlü işlem yapamıyoruz çünkü artı 15 de karşıya gitsin. Ne diye? Eksi 15 diye. 5x'ten 4x çıkarın 1x. 2'den 15 çıkarsa nedir? Eksi 13. Evet, denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yine bir rasyonel denklem kesirle çarpılmışlar. Biliyorsunuz böyle yazıldığı zaman ne yapıyorsunuz? Şöyle gizli bir çekiyorsun. Payla payı çarp. Paydayla paydayı çarp. Yani 3 ile x eksi 2 çarpım halinde şöyle yazabilirsiniz çocuklar. Mesela şöyle gizli bir çekersiniz. Payla payı çarp. Paydayla paydayı çarp hesabı. Yani 4 ile 2 eksi x çarpım halinde, bunu unutmayın. Şimdi çıkarttığın zaman 0 kalabilmesi için şu ifadeyle 4 bölü 3 ile başlayan ifadenin aynı sayı olması lazım. 5 eksi 5 sıfırdır mesela. Atıyorum 10 eksi 10 sıfırdır. Demek ki eşitlermiş. O zaman karşıya atarsak şu ifadeyi bakın. Nerede atayım? Şurada atalım. Eksi karşıya ne diye geçer? Artı diye geçer. Şöyle bir ifade oluştu. Evet. Bunu istediğiniz türden yapabilirsiniz. İsterseniz payda eşitleyin. İsterseniz çapraz çarpımdan gidin. Hangisini isterseniz. İlk önce şu yukarıdaki parantezi bir kaldıralım değil mi? Parantez kaldır. Bir yerlerde cebirsel ifade parantez görüyorsanız parantezi kaldırınız. Kaldırmak için dışarıdakini içeridekini dağıtıyorum. 3 çarpı x 3x. 3 kere 2 6. Bölü 4. 4 çarpı 2 8. 4 çarpı eksi x. Eksi 4x bölü 3. Burada istediğinizi yapabilirsiniz. Çapraz çarpım veya payda eşitleme. Payda eşitlemeden yapalım. 4 ile 3 ardışık sayılardır. Birbirlerinin çarpımında eşitlenirler. 4'ün altına 3, 3'ün altına 4. Genişlet. 3 kere 3 9x. 3 çarpı eksi 6 eksi 18. 3 kere 4 12. Payda benim şu an umurumda değil. Çünkü eşitlenince onları götüreceğim. 4 kere 8 4 çarpı eksi 4x eksi 16x. 4 kere 3 12.
Evet, 12'ler aynı. Eşitliğin sol tarafında ne varsa sağ tarafında da o olmalı. 12'ler bunu tutturdu. Bir de yukarıları eşitledik mi? Şu eşit gibi görünmeyen yukarıyı eşitledik mi? İşimiz tamam olacak. 9x eksi 18 eşitmiş 32 eksi 16x. Ne demiştik size? Önceliği bilinmeyenlere veriniz çocuklar dedik. Bunu yaparken küçük bilinmeyeni büyük bilinmeyenin yanına gönderin. Eşitlerin farklı taraflarında bulunan 9x, öbürü de eksi 16x. Eksi 16 9'dan ufak olduğu için gitsin büyüğünün yanına. Eksi 16 karşıya artı 16 diye gitti. O zaman bu bilinen eksi 18'in ne işi var? O da buraya geldi. Artı 18. 32, 18 daha 50, 9, 16 daha 25. 25 tanesi 50 ise bir tanesi 50 bölü 25 2'dir. Demek ki bu denklemin çözüm kümesi 2'ymiş. Evet, bu oldukça 7. sınıftayken öğrettiğimiz ve zorlanılan bir soru kalıbı. Ama öğrenince hiçbir zorluğu yok. Bu da merdivenli kesir, merdivenli cebir diyebiliriz aslında bir nevi. Çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şıkları deneyerek yapabileceğiniz gibi nasıl çözüleceğini de gösterelim. Öncelikle bilinmeyenin olduğu yerde büyük bir daire çizeceksiniz. Şimdi biz 8'i biliyoruz. Sonuç 2'ymiş, onu da biliyoruz. Aşağıda 2'yi biliyoruz, 3'ü biliyoruz ama x artı 1'li kısmı bilmediğimiz için önce büyük bir daire çizdik. O daireyi aldım, şuraya yazdım. Şimdi düşünüyorum, tersten düşünün. Bakın 8'i kime bölerseniz 2 olur. 8 bölü 2 4. Demek ki bizim şu soru işareti, yani 2 eksi 3 bölü x artı 1'imiz neymiş çocuklar? 4'müş. Ardından biz ne yapıyoruz? Bu daireyi küçültmeye devam ediyoruz. Her defasında bilinmeyenin olduğu yeri 2'yi biliyorum ama x artı 1'i şu kısmı bilmiyorum. Sonuç bir de şurada alalım. 2 eksi soru işareti kaç olacakmış çocuklar? 4. Biz bu soru işaretini bulmak için ne yapacağız? 2'den 4'ü çıkartalım. Kimmiş bu? Eksi 2. Biliyorsunuz ki 2 eksi eksi 2 eksi çarpı eksiden artı olur. O ancak 4 olur. Demek ki bizim şu 3 bölü x artı 1'imiz neymiş? Eksi 2'ymiş. Tekrar bu daireyi küçültmeye devam ediyorum. Artık tek bilmediğim kısım x artı 1. 3'ü de bildiğim için yavaş yavaş kendisine geldim. Şurada alıyorum. 3'ü bölmüşüm x artı 1'e eksi 2 olmuş. 3'ü kime bölersem soru işareti eksi 2 olur. Bunu bilmek için ne yapacağız? Tersten gideceğiz.
Yani 3'ü şöyle eksi 2'ye bölerseniz soru işaretinin kim olduğunu bulursunuz. 3'ü 3 bölü eksi 2'ye bölerseniz eksi 2 olur. Nasıl ki bakın şöyle ters çevirin. Çarpın. Gördünüz mü? Eksi 2 oluyor. Kimmiş o zaman bu? 3 bölü eksi 2'ymiş. Bizim bu x artı 1'imiz kimmiş? 3 bölü eksi 2'ymiş. Şimdi artık tek bilmediğim x. Herkesi biliyorum. 1 eklendiğinde 3 bölü eksi 2 oluyorsa artı 1'i atın karşıya. Kime 1 eklersen 3 bölü eksi 2 olur. Ya da eksi 3 bölü 2 de diyebilirsiniz. Eksi 1. Eksi 3 bölü 2'den eksi 1'i çıkarıyorum. Gizli 1. Eksi 3 bölü 2. Eksi 2 bölü 2. Eksi 5 bölü 2'ymiş. Evet. Buna benzer soruları mutlak değerli denklemlerle de çözmüştük. Karesi verilen iki ifadenin toplamının 0 olması demek ikisini de 0 demektir çocuklar. Yani x eksi 3'ün, yani şunu demek istiyorum. Karelerin negatif çıkma ihtimali yok. İki şeyin toplamının 0 olması için birisinin diğerinin negatif olması lazım 0 haricinde düşündüğümüzde. Yani eksi 1 artı 1 0. Eksi 5 artı 5 0 değil mi? Karesi olan sayılar neydi? Pozitifti hep. Olma ihtimalleri olmadığı için ne olabilir? Karelerin toplamı sıfırsa ikisi de ayrı ayrı sıfırmış ki o yüzden sıfır olur. Bunları unutmayın. X eksi 3 de 0, y artı 5 de 0'a eşitleyeceksiniz şöyle. Buradan bakıyoruz. Eksi 3'ü atın karşıya artı 3, artı 5'i atın karşıya eksi 5. 3 çarpı eksi 5 eksi 15. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Ne yapacağız? Parantez kaldıracağız. Parantez kaldır. Şimdi burada eksi olduğu zaman iyice dikkat kesilin gençler. 1 yazdık. Eksi olduğu zaman eksisiyle beraber dağıtınız. Eksi 2 çarpı 3 eksi 6 eksi çarpı eksi artı 2 çarpı x 2x. Çok dikkat edin buna. Burada da parantez kaldırıyorum. Eksi var. Eksi 3 çarpı 2 eksi 6. Eksi çarpı eksi artı 3 çarpı x 3x. Bundan sonrası tamamen kavuşma. Ne kavuşması? Önceliği bilinmeyenlere vermekte fayda görüyorum. Tabii ki bu sizin bileceğiniz, hangisini doğru yapıyoruz diyorsanız. Küçük bilinmeyeni büyük bilinmeyenin yanına gönderin. 2x gitsin mi 3x'in yanına?
Şimdi artı 2x karşıya eksi 2x diye geçti. Madem bunlar da burada duruyor 1 ile 6. Bu eksi 6 ile 2'nin ne işi var sağ tarafta? Onlar da kendisi gibi olan 6 ile 1'in yanına gidiyorlar. Artı 2 karşıya eksi 2 diye, eksi 6 da artı 6 diye geçti. 3x'ten 2x çıkarım 1x. Şimdi şuraya bakıyoruz. Eksi 6 artı 6 0. Böyle toplayabilirsiniz. 1 eksi 2 eksi 1. Neymiş? Sağlayan değer eksi 1'miş. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapacağız tekrar? Parantez kaldıracağız. Varsa kaldıracaksın. Kaldır. 3 çarpı x 3x. 3 kere 3 9. Bir de artı 9 varmış burada. Şimdi baktığınız zaman eksi 9 artı 9 0. Bunları hemen işleme sokabilirsiniz. Bakın çocuklar 3x eşittir 3x demiş. Bu ne demek? Bu her sayı için burada doğru çıkacak demek. 1 koyun 3 kere 1 3, 3 kere 1 3. Eksi 100 koyun. Eksi 3, 3 çarpı 100, eksi 100, eksi 300. Her sayı. Yani böyle sağda ve solda birbirine eşitliği doğru çıktıysa 3x eşit 3x, 1 eşit 1, x eşit x çıkarsa çözüm kümesi tüm reel sayılardır. Evet, verilen denklemin çözüm kümesinin reel sayılar olmasını istiyor. Az önceki sorunun aynısı. Burada m değerini bizim bulmamızı istiyor. Yani bizim elimize ne geçecek gençler? Atıyorum 2x eşittir 2x, 5x eşittir 5x gibi bir şey geçmesi gerekiyor. Bakıyoruz, dağıtıyoruz. Yani biz burada m'den muhtemelen kurtulacağız. 6x eksi 2. Parantez varsa parantez kaldır. Bunu unutma, kaldır. 3'ü dağıtıyorum. 3 kere 2 6x. 3 kere m 3m. Evet gençler, burada 6x eşittir 6x diye bir şey çıkıyor fark ettiyseniz. Bizim burada 6x'ler aynı mı? Değil mi? O zaman bu ikisinin de aynı olması gerekiyor. Yani karşılıklı 6x eksi 2 eşittir 6x eksi 2 çıkması gerekiyor. Yani eksi 2 eşittir 3m olacak. 3 tanesi eksi 2 ise bir tanesini bulmak için ne yapacaksınız? Her yeri 3'e böleceksiniz. Eğer tüm reel sayılarda çözüm kümesi olmasını istiyorsanız. M yerine eksi 2 bölü 3 yazarsanız sonuç 6x eksi 2 eşittir 6x eksi 2 olacaktır. Bu da hangi reel sayı koyarsanız koyun çözümü sağlayacak demektir. O zaman m ne olması lazım? Eksi 2 bölü 3. Gelelim bugünkü son sorumuza. Denkleminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre a değeri kaçtır? Boş küme olabilmesi için karşılıklı şuradaki x'in katsayısı ne çocuklar? 5. Sol taraftakinin de 5 olması gerekiyor. Bakın yerine yazın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. A eksi 2 eşittir 5 olacak. Çünkü burada 5. A eşittir 5 artı 2 A eşittir 7. Yerine yazdığınızda bakın 7 yazın. 7 eksi 2, 5x, yani x'lerden kurtulacaksınız. Diğer geriye kalan sabit terimler de birbirine eşit çıkmayacak. Öyle olduğu zaman çözüm kümesi boş küme oluyor. Biz diğerinde ne görmüştük reel sayılar, reel sayı olması için? Karşılıklı doğru söylüyordu eşitlik. Eşitti. Bunda ise yanlış söyleyecek. Bakın 5 koyun. 2 kere 5, 10. 10 artı 4, 14. 5x artı 4, 5x artı 15. Bakın eşit olabilir mi sizce? 14, 15'e. Eşit olamaz. Dolayısıyla çözüm kümesi boş küme deriz. O zaman ne yapacakmışsınız? Bu karşılıklı eşitliği gösterilen değişkenin katsayısını eşitlediğinizde doğru cevabı bulursunuz. Zaten yerine şıkları deneyerek de yapabilirsiniz. Bakın A'yı deneyin. A yerine koyduğunuz zaman hep 2, 3, 5, 9 koyduğunuzda hep bir çözüm buluyorsunuz. Bir değer. Ama 7 koyduğunuz zaman 5x artı 14, 5, yani x'ten kurtulacaksın o. Geriye kalan sabit terimler de birbirine eşit çıkmayacak. Eşit çıkmadı mı çözüm kümesi boş kümedir. Eşit çıksaydı, yani şurada 14 yerine 14 yazsaydı biz derdik ki bütün reel sayılar çözüm kümesidir derdik. Ama 14 yerine 15 yazdığı için çözüm kümesi boş kümedir diyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.